Bugün rüyalar üzerinde konuşacağız. Rüyaların hayatımıza etkileri nelerdir? Bunlar üzerinde tefekkür edeceğiz. Rüyalar gerçekten hayatımızdaki en gizemli ve en öğretici tecrübelerdendir. İnsanın yaşarken rüyalarını önemsemesi ve ciddiye alması gerekir. Rüya bir bakıma kişinin madde kalıplarını kırarak ruhen seyahate çıkışı ve bu rüyalarda geleceğe dönük haberler, başımıza geleceklerin önceden seyrettirilişi gibi şifreler saklıdır. Adeta kişinin kendi kader defterinin ona açılmasıdır eğer okuyabilirse. Bilindiği üzere Hazreti Yusuf'un serüveni bir rüya ile başlamış ve Yusuf Aleyhisselam bu rüyada bütün yaşamını simgeler halinde seyretmiştir. Hazreti Yusuf'un kendisi de Allah'ın lütfuyla rüya tabiri ilmine vakıf olmuş ve hikayesinin ilerleyen bölümlerinde de rüyalarla hayatı yine iç içe olmuştur. Dolayısıyla rüyalar önemsenmeli, tabir ilmi ciddiye alınmalıdır. Çünkü rüya kişinin kendi levh-i mahfuzunun, kader defterinin kendisine açılması demektir. Öyleyse rüyalarımız hayatımızdaki en öğretici deneyimlerimizdendir. Çünkü rüya tabirle, rüya tabirlerinin altında yatan şey sembol okumalarıdır. Sembolleri okuyarak deşifre etmektir. Rüyanın sembol dili vasıtasıyla insanın alt bilincinin derinlikleriyle iletişime geçer ve rüya tabirlerinin deşifre edildiği oranda kişi kendisini tanır. Sem- daha doğrusu sembolleri rüyada gördüğü ağaçtır, kalemdir veya askerdir, denizdir. Bu sembolleri deşifre edebildiği oranda kişi kendisini tanır, yaşamına yön verebilir. Rüyalar içsel dünyamızdan bizi haberdar eden aynalar gibidir. Bize bize anlatırlar. Rüyalar bilinçaltının bende şu problemler, şu takıntılar var şeklinde üst beyin sistemine haykırışlarıdır adeta. Farkına varabilirsek uyandığımız zaman rüyalarımız geri dönüp içeri girebileceğimiz bir kapı aralığı, içsel dünyamıza atılacak bir adım olabilir. Rüya işi çok enteresandır gerçekten. Bir doktor düşünün, sigara içiyor, istiyor ama bir türlü bırakamıyor da. Rüyasında aksakallı bir pirifani gelse, yavrucum sen artık sigara içme dese, kalkınca sigarayı bırakır. Yahu sen bu kadar tahsil yaptın, bu işi bilip görüyordun, doktordun, ne oldu da şimdiye kadar bırakamadın, şimdi bıraktın deseler, rüyamda gördüm der, sigarayı bırakır. Rüyanın insana böyle enteresan tesiri vardır. Rüyanın bu tesirinden rahmani de yararlanılır, şeytani de yararlanılır. Şeytani yöntemler kişileri rüya ile amel ettirerek onlara yanlış iş yaptırırlar. <clears throat> Halbuki kötü rüyalar veya insanı rahatsız edici rüyalar alınmaz. Bunlarla amel edilmez. Rahmani rüya ile kişi Rabbine yönelir. Bir türlü namaza başlayamayan birisi rüyasında birini görür, bir şey olur. Bakarsınız ertesi gün bir daha abdestsiz gezmeyeceğim demeye başlar. Ne oldu dersin? Rüyamda şöyle oldu, böyle oldu der. İbadetlerini yapan biraz gevşemiştir mesela. Ona hoş bir rüya gösterirler. iki üç ay daha sıkı sıkı ibadetlerine sarılır. Yeniden enerji ve şevk bulur.
Rüya ile böyle rahmani hediyeler gelebilir. Bunlar rüyada rahmani bir açılımın hediyeleridir. Şimdi rüyalarla ilgili bazı, bazıları rüya görmediğini zannediyor. Halbuki rüya görmediğinizi düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü yalnızca rüyalarınızı hatırlamıyorsunuz. Bilimsel verilere göre uyandıktan sonra beş dakika içinde rüyalarımızın yarısını unutuyoruz. on dakika sonra ise yüzde doksanı hafızamızdan silinmiş oluyor. Onun için rüyada görülen sembollerin verdiği mesajları düşünüp tefekkür edebilmek için insanın yatağının başucuna bir kalem kağıt bulundurması ehil zatlar tarafından tavsiye edilmiştir. Böylece rüyaları yaza yaza zamanla kişi kendi rüyasını da tabir edebilecek bir duruma gelir. Bu önemli bir şeydir. Ayrıca şunu da söyleyelim. Rüya görmediğinizi düşünüyorsanız yorgun kişilerin mesela rüya görme ihtimali yoktur veya çok zayıftır. Neden ben rüya görmüyorum, görmüyorum veya rüya görsem bile niye hatırlamıyorum diyorsanız sorularınızın yanıtını yorgunlukta aramak zorundasınız. Eğer yorgunsanız dediğim gibi rüya görme ihtimaliniz çok azdır yorgun kişilerin. Bir de rüyalarla ilgili şuna dikkat etmeliyiz. Çok kötü bir rüya gören bir kişi mesela ne yapmalıdır? E, korktunuz mesela, kabus gördünüz e, veya korkutucu bir takım şeyler gördünüz. E, ürpererek e, şey kalktınız, çığlıklar içinde uyandınız. Böyle rüyalar gören bir kişi mümkünse kalksın ve Efendimizin öğütlediği şekilde sol tarafına üç defa tükürsün. Böyle bir hareket rüyanın nötr hale gelmesini temin eder. Evuzu besmele çekip sol tarafımıza üç defa tü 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 yapıyoruz. Niye sol taraf? Çünkü sol geçmişi temsil ediyor. Geçmişteki bir veriyi siz bir anlamıyla bu şekilde silmiş oluyorsunuz. Pas geçip almıyorsunuz yani. Peki bir de rüyalarla ilgili rüyaları herkese anlatmalı mıyız? Anlatıp yorumlatmak doğru mudur? Bunun üzerinde dur- duralım. Bir kere rüya yorumlandığı gibi çıkar. Nasıl yorumlanıyorsa o şekilde yorumlandığı gibi olur. O yüzden hayra yormak rüyaları, hayır ile yorumlamak gerekir. Bu bakımdan hemen her önümüze gelene rüyanın anlatılması doğru değildir. Rüyayı herkese anlatmak doğru bir şey değil. Diyor ki hadislerde ya alim bir kişiye anlatın veya akıllı birileri olsun. Yani bu konuda ehil olması lazım. Sizi seven, sizi kıskanmayan kişilerin olması lazım. Rüyayı yorumlayanın bizim psikolojimizi bilmesi de önemli. Bizim içinde bulunduğumuz durumu bilmesi de önemli. Dolayısıyla rüya yorumlamak bir ilim ister. Rüyalarınızı eğer tabir ettirmezseniz rüyalar beklemede kalır. Yani rüyalar yorumlanmadığı sürece muallakta, askıdadır, beklemededir. Gerçekleşmez. Anlatılıp yorumlanınca kayıtlanıp bir forma sokulmuş olur ve yorumlayan kişinin kapasitesiyle orantılı olacak şekilde de bir forma sokulmuş olur ve e, bu şekilde dünyanızda olumlu veya olumsuz sonuçlarını meydana getirir. Bu, bu yüzden rüya tabiri yorumu yapan kişinin sezgisi ve ilmi oranında sağlıklı olur. Bu yüzden de rüyaları herkese anlatmak doğru değildir. Doğru bir değerlendirme için öncelikle yorum yapan kişinin e, rüyayı gelen, rüyayı görmüş kişinin çok iyi tanıması ve sezgi yoluyla okuyabilmesi gerekir.
Rüya tabirinin yapılabilmesinde rüyayı gören ve rüya görülen oldukça önem taşır ve herkesin rüyayı yorumlayabilmesi beklenmemelidir. İnternetten araştırılmamalıdır. Genel değildir, bu özeldir. Mesela rüyada ölüm halk arasında ömrün uzaması şeklinde anlaşılırsa da böyle bir değerlendirme doğru olmaz ve büyük bir olasılıkla da söylendiği gibi çıkmaz. Herhangi bir kişinin öldüğünü görmek genelde görülen kişinin beşeri bazı noksanlıklarını, hatalarını, eksiklerini gidermesine işaret sayılır. Çünkü e, bir insanın bir algıdan başka bir algıya geçmesi, inadını, nefretlerini, kinlerini bırakması o orada o duygunun ölmesi demektir ve yeniden dirilmesi demektir. İşte rüyada da öldüğünü görmek kişinin eksiklerini, hatalarını giderdiğine işarettir ve bu onun yaşamı için oldukça önemli ve pozitif bir durumdur. Belki çok enteresan ve de tuhaf gelebilecek bir başka yorum örneği de vardır. Mesela bir çocuğun annesiyle cinsel temasta olduğunu görmesi edep dışı bir eylemin tam tersine <clears throat> aktif durumda olanın diğerine bir şekilde faydası dokunacağının işaretidir. Ve bu rüya bizatihi, bizatihi gündelik yaşamda ortaya çıkar. Bu bağlamda geçtiğimiz aylarda genç bir kızın öyküsü e, basında ilginç bir haber olarak okumuşsunuzdur. İstanbul'da yaşayan on dört yaşında bir kız rüyasında öldüğünü ve annesi tarafından gömüldüğünü görüyor. "Dur anne, ben ölmedim" dese de annesi sesini duymuyor. Üç gün aynı rüyayı görerek uyanıyor. Arkadaşlarına "Ben yakında öleceğim" diyor ve vasiyeti de "Beni alkışlarla gömün" şeklinde. Kardeşiyle birlikte Edirne'de bulunan annesini alıp getirmek için babasına rica ediyorlar. Arabayla gidip onları alıyorlar. Dönüşte yolda babası kaza yapıyor ve bir kamyonu arkadan çarpıyor. Genç kız kardeşiyle birlikte yaşamına veda ediyor, vefat ediyor. Daha sonra da vasiyeti üzere alkışlarla gömülüyor. Bu olayın önem taşıyan yanı aynı rüyanın üç kez arka arkaya görülmüş olmasıdır. Bu durum misal aleminde vuku olan bir olayın, gerçekleşmiş olan bir olayın çok açık ve net bir şekilde kısa zamanda ortaya çıkışını gösterir. Yani bir şey gerçekleştiği zaman ard arda sezgiler, rüyalar gelmeye başlar. Doğru rüya, misal aleminde vuku bulan bir olayın çok açık ve net şekilde kısa zamanda orta ortaya çıkmasına vesiledir. Ayrıca bu örnek, bu kızın örneği rüya aleminde görülen her ölüm olayının kişideki beşeriyet artıklarının yok olması, eksiklerinin, e, hatalarının yok olması anlamına gelmediğini de vurguluyor. Yani rüya aleminde görülen her ölüm olayı mutlak ölümle bitecek değildir. Veya mutlak bir şekilde e, kişinin beşeriyet kalıntılarının yok olması, eksiklerinin, hatalarının, günahlarının yok olması anlamına da gelmez. Bu anlama da gelebilir. Mutlak ölüm anlamına da gelir. Net bir şey söylenemez. Kişiyi gören, rüyayı görene göre değişir. Bazı rüyalar da gerçekten ölüme de işaret edebilir. Görüldüğü gibi net çıkar. Ama e, salih rüyalar daha çok seher vakitlerinde e, görülür. Yani sabah namazından bir saat önce veya o devirlerde görülen rüyalar e, salih e, rüyalardır. Onlar nokta atışı gibi direkt e, vahiy ile bağlantılı rüyalardır. Ama sabah namazından sonra e, kerahat vaktiyle birlikte olan rüyalar, orada çok e, salih rüyaları beklememek lazım. Orada hep kabuslar, korkunç rüyalar o aralıkta görülür. Her şeyin bir vakti var. Zaman zaman yaşadığımız bu tür hadiseleri E, bilim dışı olarak bu kızın örneğinde olduğu gibi bilim dışı olarak kabul edip safsata diye e, bazıları görse de rüyalar somut bir olaya dönüştüğüne göre genç kızın başına gelen kazanın ve buna benzer olayların izahının bu şekilde mutlaka yapılması gerekir. İşte bu noktada din devreye girer. Hadislerde rüya vahyin kırk altı parçasından, kırk altı cüzünden biridir deniyor. Peygamberimize de vahiy ilk altı ay rüyalar şeklinde geliyor. Yani hemen Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla değil, ilk altı ay rüyalar vesilesiyle e, geliyor. Hangi Peygamber aleyhisselam bir rüya görüyor ve ondan sonra o rüya hemen gerçekleşiyor. Vahiy bu şekilde geliyor. Bu da konunun önemini, rüyaların önemini biz iyice ortaya koymuş oluyor. Rüya tabii ki bir alem, bir bilgi alma vesilesi. E, Peygamberliğin kırk altı cüzünden biri. E, mesela rüyada görülen, e, gene rüyalarla ilgili örnek verelim. Rüyada görülen bir devlet büyüğü kişiye muhtelem, muhtemelen yeni ufukların açılacağına işarettir. Rüyada yağmur altında ıslandığını görmek, rahmete ulaşmak, berekete ulaşmak, ilme ulaşmaktır. Kar yağdığını görmek, gören kişiyle ilgili olarak işlerinin ters gideceğini, olumsuz bazı konuların kendisini zorlayacağına işaret eder. Anlamak isteyenler bu sinyalleri algılar ve bir fırtınanın, fırtınanın geleceğini sezerek tedbirlerini alır. Sembolleri deşifre edebilenler rüya aleminden bilgileri alırlar. Rüya, sembolleri okuyabilmek hem Kur'an-ı Kerim'de hem rüya aleminde hem de dünyada bir, İbn Arabi öyle diyor. Dünyada bir rüyadır ve dünyadaki olayların da tıpkı rüyadaki gibi tevil edilmesi gerekir diyor. Dolayısıyla biz hem bu dünyadaki hem de gece rüya gördüğümüzde bu rüyaların tabirlerini kitaplardan, internetten birilerine sorarak yapılamaz. Çünkü her kişinin programı, veri tabanı birbirinden farklı olduğundan dolayı gelen frekansların beyin tarafından yorumlanması herkes için değişik mesajlar içerir. İki ayrı kişinin gördüğü aynı semboller, mesela kuş sembolü, balık, ev, çocuk sembolleri görenin kendi veri tabanı doğrultusunda beyin tarafından deşifre edilebilir, edilir ve her kişiye özel birbirinden farklı mesajlar oluşur. Yani her deniz gören huzur, ferahlık değildir. Bazılarının veri tabanında deniz korkuyla, korku onda barındırıyorsa ona ait bir sembolle görülür. O yüzden aynı semboller farklı mesajlar içerir. Bu yüzden rüya tabiri kitaplara bakılarak veya internetten bakılarak taklit yolu ile rüya tabiri edilemez.